Son günlerde altın piyasasında çok sert bir hareket izliyoruz. Önce rekor seviyelere yaklaşan fiyatlar, ardından kısa sürede gelen güçlü bir geri çekilme. Peki altın neden önce yükseldi, sonra neden düştü? Bu düşüş geçici bir düzeltme mi yoksa daha büyük bir hareketin başlangıcı mı? Bu videoda iki Şubat iki bin yirmi altı itibarıyla altın fiyatlarında yaşanan bu dalgalanmayı net ve abartısız şekilde anlatacağım. Altın, son haftalarda hem küresel piyasalarda hem de Türkiye'de oldukça yüksek seviyelere çıkmıştı. Ons altın tarafında güçlü bir yükseliş vardı. Buna paralel olarak gram altında dolar kurunun etkisiyle birlikte çok hızlı bir şekilde yükseldi. Ancak bu yükseliş uzun süre devam edemedi. Özellikle son birkaç günde altın fiyatlarında sert satışlar gördük ve gram altın yeniden daha aşağı seviyelere doğru çekildi. Bu noktada şunu net söyleyelim. Bu hareket tek bir nedenden kaynaklanmıyor. Birden fazla faktör aynı anda devreye girdi. Birinci neden, kâr satışları. Altın fiyatları uzun süredir yükseliyordu. Yani birçok yatırımcı altını daha düşük seviyelerden almıştı. Bu tür dönemlerde piyasalarda genellikle şu olur. Fiyat yükseldikçe bazı yatırımcılar kârımı garantiye alayım diyerek satış yapar. Son günlerde altındaki düşüşün en temel nedenlerinden biri de bu. Büyük bir yükselişin ardından gelen doğal bir kâr realizasyonu. Bu, piyasalarda çok olağan bir durumdur. Her yükselişin ardından bir düzeltme gelir. İkinci neden, doların güçlenmesi. Altın fiyatlarını etkileyen en önemli unsurlardan biri dolardır. Son günlerde dolar endeksinde güçlenme gördük. Dolar güçlendiğinde altın gibi getirisi olmayan varlıklar yatırımcı gözünde bir miktar cazibesini kaybeder. Yani yatırımcı şunu düşünür. Dolar yükseliyorsa neden altın tutayım? Bu da altın üzerinde baskı oluşturur. Özellikle küresel piyasalarda doların yönü altın için çok kritik olmaya devam ediyor. Üçüncü neden, Fed ve faiz beklentileri. Bir diğer önemli konu ise A B D Merkez Bankası yani Fed. Piyasalar şu an şunu fiyatlıyor. Faizler kısa vadede hızlı bir şekilde düşmeyebilir. Faiz beklentileri yükseldikçe veya uzun süre yüksek kalacağı düşünülürse, altın gibi faiz getirisi olmayan varlıklar bundan olumsuz etkilenir. Son günlerde Fed tarafında oluşan bu beklentiler yatırımcıları daha temkinli hale getirdi. Bu da altından çıkışları hızlandırdı. Dördüncü neden, teknik düzeltme ve panik satışları. Altın çok hızlı yükseldiği için teknik olarak da bir düzeltmeye ihtiyaç vardı. Belirli destek seviyeleri aşağı doğru kırıldığında özellikle kısa vadeli yatırımcılar panik satışına girdi. Bu tür satışlar genelde düşüşü olduğundan daha sert gösterir. Yani fiyat düşerken düşüş kendi kendini besler.
Burada yaşanan şey tam olarak bu.
Peki bu düşüş ne anlama geliyor? Burada iki ihtimali net şekilde ayırmak gerekiyor.
Birinci ihtimal. Bu yaşananlar geçici bir düzeltme. Yani altın bir süre yatay veya dalgalı seyreder, sonra tekrar yön arar. İkinci ihtimal. Eğer dolar güçlü kalmaya devam eder ve faiz beklentileri düşmezse, altın bir süre daha baskı altında kalabilir. Şu an için piyasalar kararsız. Bu yüzden sert iniş çıkışlar görüyoruz. Küçük yatırımcı ne yapmalı? Burada çok önemli bir nokta var. Altın genelde uzun vadeli bir değer saklama aracı olarak görülür. Günlük dalgalanmalarla karar vermek, çoğu zaman yatırımcıyı hataya sürükler. Panikle alım ya da panikle satış yapmak, genellikle en yanlış zamanlara denk gelir. Bu yüzden altına bakan yatırımcıların şuna dikkat etmesi gerekiyor. Kısa vadeli haber akışı mı? Yoksa uzun vadeli bir plan mı? Bu ikisi birbirinden çok farklı şeyler. Özetle, altın fiyatlarındaki bu sert düşüş, kar satışları, güçlenen dolar, faiz beklentileri ve teknik düzeltmelerin birleşimiyle oluştu. Şu an için ne her şey bitti demek doğru, ne de kesin buradan döner demek. Piyasa yeni yönünü arıyor. Altın fiyatlarındaki bu dalgalanmayı önümüzdeki günlerde de yakından takip edeceğiz. Önemli olan paniğe kapılmadan verileri izleyerek hareket etmek. Eğer bu tarz analiz videolarını faydalı buluyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelişmeler oldukça sade ve net şekilde aktarmaya devam edeceğim.